Britney çabuk kaldır şunu. Ne? Vay be, bu ne böyle? Üzgünüm Jolie. Vay canına, bu çok garip. Bu ne böyle, anlamıyorum. <laughs> Bu komik değil. Vay be, anladım. Bu lollipop. Ve çok lezzetli. Ah, görüyorum. Ne yapacağımı biliyorum. Ay! Aa, tam burnuma vurdum Britney. Bu hiç hoş değildi. Peki, bakalım bende ne var? Vay be, bu ne berbat kokuyor. Bu ne koku böyle? Şekerden mi geliyor? Hayır. Hadi Julie, kapat şunu. Mavi kokuşmuş peynir, iğrenç. Ah, gerçekten iğrençmiş. Bir ısırık bile alamadım. Hadi yemelisin Julie. Biz meydan okumadayız, unuttun mu? Hadi. Ah, hayır, istemiyorum. Berbat resmen. Ah, aferin. Ah, tamam, bitirdim. Ah, üzgünüm Britney. Kokmuş mavi peynirim biraz ilham verdi bana. Aa, ciddi misin? Tamamdır, şimdi lollipopu yiyelim. Julie, hadi kloşları değiştirelim. Vay be! Ne kadar havalı görünüyor. Bende de jelibon gözler ve serpinti var. Harika. Hadi sen başlayabilirsin Britney. Oley, bir an önce bu parıltıyı denemek istiyorum. Bu yenilebilir dudak parıltıcısı. Ne kadar güzel görünüyor. Dudaklarım parlıyor resmen. Şimdi mavi dudaklarım var. Al bakalım Jolie, senin için de bu öpücük. Vay be. Bu pasta süsünü de deneyelim. Çok güzel görünüyor. Ayrıca kulağa da hoş geliyor Jolie, değil mi? Aynen öyle. Tamamdır, eğlendik. Şimdi ise deneyelim. Açıyoruz. Ve baksanıza ne kadar güzel görünüyor tabakta. Ve tabii ki dudaklarımı oraya batırıyorum. Vay canına, Julie şuna baksana. Dudaklarım artık tamamen mavi oldu. Bu çok komik. Hadi deneyelim. Vay be, ne kadar tatlı. Harika bir şey. Şimdi sıra sende. Oley! Bu harika jelibon gözleri bir an önce denemek istiyorum. Onlar çok komikler. Gözlerimin mavisi kesinlikle bana yakışıyor. O yüzden biraz boncuk ekleyelim. Vay canına, bu pasta süsü çok güzel. Ve jelibon gözlerimi oraya daldıracağım. Baksanıza, inanılmaz görünüyor. Tamamdır, şimdi tadına bakmalıyım.
Vay be, içinde çok lezzetli meyve reçeli var. Harika. Şimdi ise tüplerin içinde ne olduğunu deneyelim. Vay be, bu yaban mersinin tadında meyve suyu süper, hoşuma gitti. Her şeyi içmek istiyorum. Britney, devam edelim. Hey Britney, önce sen açtın, şimdi ise ben açacağım. Ay, bu ne? Klozet mi? Anlamıyorum. İçinde ne var? Aa, bu ne? Aa, lezzetli sanki. Evet. İçinde toz var ve lollipopu içine dolduracağım. Ay, inanılmaz. Şimdi deneme zamanı. Ah, ne kadar harika. Toz biraz ekşi ve lezzetli. Julie, ben de deneyebilir miyim? Aa, hayır mı? Pekala. Aç gözlü. Aa, vay be, baksana Juicy Drop. İnanılmaz. Küçük mavi sakızlar var içinde. Ekşi mavi jelle birlikte inanılmaz bir şey oluyor. <laughs> Çok ekşi, çok ama çok lezzetli. Ah, leziz. Tatlı sakızlar, tam gereken ve ekşi jel. Birlikte deneyelim. Ah, çok tatlı. Hmm, bu harika resmen. Daha fazlasını istiyorum. Ne kadar ekşi. Ha, ne var orada Jolie? Biraz jölenden lollipopun üzerine sürebilir misin? Gerçekten mi? Teşekkürler Britney. Ah, bu jöle harika olacak benim lollipopumla ve ekşi tozumla. Denemek istiyorum. Vay be, ne kadar ekşi. Harika. Bu yediğim en lezzetli tatlılık. Hey Britney, baksana orada kanguru var. <laughs> Kandırdım. Vay canına, bunlar şeker mi? Oh, hayır. İçinde solucanlar var. İğrenç. Sende ne var Britney? Tamam, bakalım. Aa, el bombası var. Hayır, hayır, olamaz, patlayacak. Aa, belki de yanılmışım. Gürültü olmadı. El bombası mı? Bu ne yapacağım? Patlayacak elimde. Sökmeye çalış ve patlamaması için dua et. Ha, tamam, haklısın. Deneyelim. Ah, patlamadı. Baksana. Hmm.
Oh my.
Ne bu o zaman? Aa, anladım. Bunda sprey var ve o ekşiymiş.
Bu ekşi bir sprey. Ne var Julie?
No.
Hayır, olamaz. Tabii ki paylaşmayacağım. Bu benim için. Aa, ve tabii ki bitti. Tamam, neyse, ihtiyacım yok. Ve bir kepçe dondurma. Hayır, bu ne, bomba mı? Aa, patlamadı mı? Anlamadım, garip. Aa, bu sadece spreymiş. Ay, hayır, dondurmam düştü. Berbat bir şey. Bu şekeri hiç denemek istemiyorum. İğrenç görünüyor. Tamam, hadi biraz deneyelim.
Ew.
Ee, tamam, tamam, güçlüyüm. Dur bir dakika, bu lollipop çok lezzetli. Hoşuma gitti. Vay be, dur. Bu ne? Olamaz, hayır. Solucanı unuttum, ağzımda solucan var, iğrenç bir şey. Hayır.
No.
Britney, hayır. Çok kötü yapmayacağım. Of, tamam öyle olsun. Ah, dur bir dakika, bir fikrim var. Britney, hadi sana bir numara göstereceğim. Bende iki şeker var değil mi? Ya şu anda şekerlerden birini uçurursam ne dersin? Hop, ben kendime bu ne böyle? Ve şimdi ise başka bir şeker ortadan kaybolacak. Baksana, hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır, dondurmam yine mahvoldu. Şimdi her şeyi halledeceğim. Ay, Julie, orada kim var? Nerede? Aa, ne olmuş? Bilmiyorum. Bu senin için olmalı. Afiyet olsun. Hayır, şapkamı da alacağım. Hoşuma gitti.
Hey!
Britney, hadi taş kağıt makas yapalım. Aha, evet, ben kazandım. Bakalım bende ne var? Aa, bu Lego. Ama neden ona ihtiyacım olsun ki? Vay be, dur bir dakika, bu çikolatadan yapılmış. Ne kadar lezzetli. Böyle Lego'yu severim. Şimdi ise onu bir araya getireceğim. Ve deneyebilirim. Yine de bir dakika, kale yapacağım kendime. Tabii ki mavi Lego'dan yapılmış güzel bir kalem olacak. Ve ayrıca çikolatalı. Bunu daha önce hiç kimse görmemişti kesinlikle. Vay be Britney, olamaz. Kalem çok güzel. Biliyorum, süper. Her şeyi mükemmel yaptım. Şimdi ise yemem gerekecek. Ama çok lezzetli. Julie, dokunma. Aç kendi kapağını. Tamam, ben de. Vay be, Doritos var. Ayrıca mavi. Hiç denememiştim böylesini. Bakalım nasıl olmuş. Hmm, açamıyorum bu ambalajı. Çok sıkı.
Aa, hayır. Tamam, hiç de komik değil. Her şeyi yiyeceğim. Ben de bir kale yapacağım. Hiç kimse böyle kule yapmamıştı daha önce. Baksana Britney. Tamamdır. Şimdi tadına bakalım. Aa, gerçekten hepsini aynı anda yiyebilir miyim? Oh, vay be. Ay, çok havalı. Dur bir dakika. Bir şeyler yanıyor, aman tanrım. Ah, ağzım yanıyor. Ay, hayır hayır olamaz Julie. Kötü haberlerim var. Bu cipsler acıydı ama söndüreceğim bu ateşi. Oh, geçti, yardımcı oldum. <laughs> Bu arada çok tatlı sakalım var. Ama benim lezzetli kalem erimiş. Ya bu senin hatan Julie. Ama bu çok eğlenceliydi değil mi? Bu Mike, şehrin en iyi güvenli görevlisi. Evet, gerçekten gururla taşıyor bu ismi. Çünkü onu kandırmak çok zor. Mike birisinin yemek taşıdığını görürse onu anında yakalar. Merhaba, işte benim biletim. Hmm. Kimse marshmallow geçiremez. Bana ver, yiyecek ve içecek salona giremez. Pekala, şimdi gidebilirsin. Of ya. Dur. Hey! Ellerinizi Wednesday'den çekin. Hey, kurallarımızı hatırlatmak istiyorum. Bir dakika bayan. Bu film yıldızı Wednesday. Başrolde oynuyor ve her şeyi yapabilir. O, özür dilerim Bayan Wednesday, size hemen tanımayamadım. Lütfen geçin.
Oh my God.
Böylesi daha iyi. Aa, hayır. Ben de sinemaya yemek geçirmek için bir şeyler düşünmeliyim. Merhaba. Ne, beni tanımadınız mı? Ben Enid. Burada oynadım. Gördün mü? Oo, tabii ya, hemen tanıyamadım. Dur bir dakika, o kim o zaman? Merhaba, işte buradayım. Evet. Ha, anlamadım.
Interesting.
Hanginiz gerçek Enid? Tabii ki ben gerçeğim. Hayır, ona inanmayın. Benim gerçek. Hayır, benim. Ha, bu komik aslında. Gerçekten eğlenceli. Hey, yeter artık, numara yapma, itiraf et. Tamamdır. Görürsün sen şimdi. Pekala, bu çok kolay. Bu kız sahtekar. Ay, yakalandın, tamam mı? Aman tanrım. Pekala, geçebilirsiniz Bayan Enid.
Evet, bir dakika. İşte biletimiz.
Neden kuralları çiğniyorsunuz? Yiyecekle girmek yasak.
Her şeyi aldı ya. Vay be, bu benim en sevdiğim şarkıcı YouTube yıldızı.
Merhaba kızlar. Nasılsınız?
Aa, lütfen bir imza istiyoruz. Fotoğraf da istiyoruz. Oley, lütfen fotoğrafımızı yapar mısın?
Oh, teşekkürler kızlar. Ve ben de sizi seviyorum. Salona hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Um, tüm bu tatları nasıl taşıyacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var. Süper havalı bir internet starı gibi davranacağım. İşte buradayım. Gerçekten çok zengin gibi görünüyorum, değil mi? Ve bir sürü altınım var. Ondan zincir yapacağım. Ve yüzüklerim de burada. Birkaç tanesini taktık. Evet. Hey dostum, nasılsın sen?
Hey.
Komik bir kafam var.
Oh, anlamadım. Kimsin sen?
Hadi ama imzamı ister misin? Ben çok meşhur, popüler biriyim.
O, daha önce sizi görmemiştim.
Pekala, sorun değil. İşte imzam burada. Senin için.
Oo, tamamdır.
Neyse, geçebilirsiniz. Garip biri, gerçekten ilk kez görüyorum. Ah, bu yıldızlar.
Oh, bu arada mikrofonu unuttu.
Sen çok harikasın. Ah, seni seviyoruz.
Oley, yaşasın, içeri girebildim.
Vay be, baksana ne kadar çok şeker var. Bizimle paylaşır mısın? Oley, teşekkürler. Kim olduğunu bilmiyoruz ama çok cömertsin. Aa, inanılmaz.
Rica ederim kızlar. Hmm, fena değilmiş. Harika. Hey, oh, kendini koru. Ops, birisi geliyor. Merhaba. En erken seansa hoş geldiniz. Sizi kontrol etmeliyim. Her şey yolunda. Uyan uykucu. Film başlamak üzere. Hadi geç. Orada da uyuma. Şüpheli bir buketiniz var. Anladım. Bu çiçek yerine marshmallow mu? Hmm, haklıydım. Ve tadı aslında güzel değil.
Ya istemiyorum. Yemiyorsan yeme.
Merhaba.
Merhaba. Ben sadece bir kitap getirdim.
Neden film içinde kitaba ihtiyacın olsun? Neyse bu şüpheli.
Oh my God.
Akıllı kız seni. Tamam, geçebilirsin.
Oh.
Gerçekten çok akıllıymış.
<laughs> Aa, saçlarıma dokundu. Ha, neyse. Ben filme tatlılarımı geçirdim. Bu sadece kitap değil. İçinde çikolatalar var. Ve burada da biraz kraker var. Gerçekten bir dahiyim. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Sadece kitabın içinde bir delik açıyoruz ve oraya tatlılarımızı koyabiliriz. Ve sonra ise daha havalı bir fikir var. Kurabiyemin üzerine karamel kullanarak böyle yapıştırıyorum. <laughs> Gerçekten dahice. Ve bu arada abone olmayı unutmayın. Size daha da ilginç yaşam türleri anlatacağım.
Nice.
Tadını çıkaracağım.
O bu filmin en sevdiğim kısmı, birisi geldi.
Merhaba, işte biletim. Geç kaldım ama geldim.
Sakız çiğnemek yasaktır. Onu buraya koyun ve lütfen salona geçin.
Oh, tamamdır, al bakalım. Şimdi iyi mi?
Aa, tamamdır. Hadi geçin. Ay, iğrençti. Vay be.
Ya lütfen bizi bırakın. İşte biletimiz.
Bu iyi ama sizi kontrol etmem gerekiyor. Düz durun. Her şey yolunda görünüyor. İyi seyirler. Aa, çok garipti. Bir sonraki. Hmm. Küçük bir arkadaşınızla birlikte, aman tanrım, küçük ve tatlı değilmiş. Gerçekten korkunçtu.
Ha, evet, bu gerçekten bir köpek değil. Baksanıza, burada bir sürü tatlı var.
Oh.
Film sırasında bu jelibonlu şekerleri yemek çok güzel. Bayıldım. Hey, bana da versene. Hey, sakin olun. Tatlılarınızı sinemaya geçirin ve öyle yiyin. Benimkine dokunmayın.
O birisi geldi. Filmlere yiyecek ve içecekler alamazsınız.
Oh.
Hadi hatırlatayım size.
Aa, bizde yok bir şey ama.
Şimdi kontrol edeceğiz. Balonlarınızın içinde ne saklıyorsunuz? Ops, yanlış oldu. Özür dilerim. İçeri geçebilirsiniz. Çok üzgünüm. Kötü oldu.
Merhaba, biletlerimiz burada. Kız kardeşim hasta biraz. Sessiz ol.
Oo, bir dakika, sizi içeri alacağım.
Yaşasın, işe yaradı. Onu kandırdık. Gerçekten dahice bir şey. Baksanıza, bir keresinde hastanede kol damarına gazoz saklamıştık. Kimse sağlıklı olduğumuzu bilmiyordu. Sadece hasta gibi davranıyoruz. Gerçekten çok iyi bir fikirdi.
Hey.
Hey, burada ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmayın.
Yes!
Aa, bunlar çok garip ama biz daha akıllıyız. Onu kandırdık.
Oh.
Şekerleri getirdik. Bir sürü çikolata var ve o çok lezzetli.
Oo, hayır.
Evet, siz de alın. Oh. Sanırım yakalandık. Ay, acıttı. Hadi kaçmalıyız.
Oh, bayılırım bu filme.
İşte merhaba, biletim var.
Dur bir dakika. Oh, hayır hayır. Sadece buna bakmalıyım. Her şeyi görüyorum. Ve sanırım burada tatlı var. Ha, yakalandın, biliyordum. Geçemezsin, anladın mı? Çünkü kuralları yiyemezsin. Her şeyi boşaltacağım.
Oh my God.
Al bakalım. Sıradaki.
Hello.
Merhaba, biletiniz.
Aa, hadi ama nerede?
Dur bir dakika, burada. Hmm, çok garipsin. Hadi bir dön.
Interesting.
Tamamdır, sanırım iyi. Bakalım çantanda ne var? Boks eldiveni mi?
Evet, ne oldu şimdi, korktun mu?
Oo, kusura bakmayın, buyurun geçin. Aa, bunu da alın. Oo, vay be.
Merhaba, işte biletim.
Aa, bu Mickey Mouse. Neden onu aldın? Onu vurmayın.
Hayır.
İçinde şeker saklanıyor. Biliyorum. Hadi çık şeker. Ne var burada?
Benim benim.
Pekala. Oo, sanırım yanlış bir şey yaptım. Onu yırttım. Düzelteceğim şimdi, bir dakika. Al bakalım çocuğum.
Zavallı benim. Ne oldu sana?
Olamaz. Cips ister misin? Al bakalım, kendimi affettirmek istiyorum. Ah, hadi buyurun.
Ha, planım işe yaradı. Geçebilirim.